Ha? Saklanın, biri geliyor. Hey, bu Fruity Müzik Bar'da çalışan kız. Galiba adı Roxy.
Ha?
Onu izleyelim. Hayvanı nereye götürüyor bakalım. Hadi.
Gördünüz mü? Kesinlikle bir şey saklıyormuş gibi görünüyor.
Dur bakalım. Bu kızın yanlış bir şey yaptığına dair herhangi bir kanıtımız yok daha elimizde.
Ah! Kıpırdama, o hayvanlardan uzak dur.
Ne istiyorsunuz?
Sakın bir dümen çevirme, tamam mı? Bir açıklama istiyoruz. Bütün bu peri hayvanlarla ne yapıyorsun? Konuş.
Biraz daha diplomatik olabilirdin Stella.
Siz kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz? Merak etme Aru. Bir şey yok. Zarar veremezler.
Yine sihirli bir enerji var. Hissedebiliyor musunuz?
Gardenia'ya ilk geldiğimizde algıladığımızla aynı.
Demek ondan gelmiş. Ogron büyücülerinden değil.
Demek sen...
Yeryüzünün son perisi.
Hı?
Hayır, bir peri gibi görünmüyor. Periler böyle görünmez ki. Periler zariftir, hoştur, ağır başlıdır. Hepsinden öte kaba köpeklerle takılmazlar.
Sakin ol Artu. Merak etme, zarar vermeyecekler. Onlar sadece biraz çılgın.
Ha?
Aa, Roxy, nasıl anlatsam bilmiyorum. Sana biraz inanılmaz gelecek ama lütfen sadece beni dinle. Sen diğer kızlar gibi değilsin. Seni özel, eşsiz yapan güç ve yeteneklerin var. Hayvanlarla bağ kurabilirsin. Onların duygu ve düşüncelerini algılayabilirsin. Roxy, sen bir perisin.
Artu!
Ay, kaçın!
Tamam, sizi yeterince dinledim. Defolun! Gidin buradan, beni rahat bırakın.
Bloom doğru söylüyor. Hayatının tehlikede olduğunu da bilmelisin. Ogron ve Kara Çember büyücüleri seni yakalamak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Sizin çok ciddi sorunlarınız var ve sizi artık dinlemeyeceğim.
Evet. En iyisi onu takip edip yeniden konuşmaya çalışalım. Peri olmak için yetenek lazım ama çok da çalışman gerekiyor.
Peki ne çalışacağım?
Şimdi hayvanlar perisi olduğunu biliyorsun ama güçlerini geliştirmek için çalışman lazım.
İnanılması çok zor ama hayvanları hep anlamışımdır. Duygularını ve düşüncelerini yani.
Seni anlıyorum Roxy. Bazen durumumuzu kontrol etmek zor gelir ama şimdi güçlerini nasıl kontrol edeceğini bilmelisin. Basit bir sihir dener misin? İçindeki sihri hissetmeli ve kendine inanmalısın Roxy. Yoksa asla gerçek güçlerine ulaşamazsın.
Hı? Hmm.
Denemeye devam et hadi. <laughs> Hey, konsantre olmaya çalışıyoruz.
Bloom çok haklı. Roxy'yi kurtarma ve insanları kendimize inandırma görevine odaklansak iyi olur.
Hoşça kal Pelu. Arada bizi ziyarete gel.
Bu hayvanların konuşamaması ne kötü.
Baksana sen söyleyince çok komik oluyor.
Öyle mi dersin? Ama bu iletişim için kesinlikle en kolay yol. Ve gerçekten çok eğlenceli.
Ne yazık ki benim sihirlerimin etkisi henüz çok kısa sürüyor Artu.
<laughs> Ama bu kısa süre harika.
Birileri biraz kıskanmış gibi. O asık suratı bırak çünkü seni üç misli kucaklayacağım şimdi. İşte. <laughs> Aa, gerçekten öyle mi söylüyorsunuz? Durun bir dakika. Doğru anladığımdan emin değilim. Aa, dediklerinizi yapabilir miyim bilmiyorum. Sanırım elimden geleni yapabilirim.
Ah, nihayet biraz huzur. Çocuklar biraz ara verelim.
Şşt, bekle, çıkma daha.
Hey, kim var orada?
Duydun mu? Hadi Pepe çıkalım.
Teşekkür ederim. Ben utangacım. Sen git Coco.
Hayır, önce sen git Ginger. Hayır olmaz. Bence önce Bel çıksın.
Sanırım burada birileri saklanıyor. Ya da belki küçük acemi bir hırsızdır. Pekala, çık dışarı küçük hırsız.
Hırsız mı? Dükkanda hırsız mı var? Umarım soygun değildir. Aa!
Kendinizi koruyun.
Bu imkansız. Hayvanlar konuşuyor. Belki aklımı kaçırıyorum ama onlar konuşuyordu.
Ha? Ne? Emin misin?
Bu doğru. Ben de duydum. Hepsi konuşuyor hem de aynı anda.
Neler oluyor?
Merhaba Bloom.
Ha?
<laughs>
Kiko, aa Kiko sen de, sen...
Evet Bloom, hep bu anı hayal ettim. Nihayet konuşabiliyorum ve sen de sesimi duyuyorsun.
Kiko, Kiko çok mutluyum. Hadi bir şeyler söyle ufaklık, herhangi bir şey.
Ne zaman yiyoruz?
Bunu sen yaptın, öyle değil mi? Teşekkür ederim Roxy. Harika bir hediye oldu.
Çok sevindim ama uzun sürmüyor. Sihirlerim henüz çok iyi değiller Bloom.
Ama hayvanlar perisi olarak çok gelişme kaydettin.
Teşekkür ederim ama hala beni korkutuyor. Yepyeni bir şey. İtiraf etmeliyim. Güçlerime rağmen kendimi tam bir peri gibi göremiyorum. Tam bir şey hissetmiyorum yani.
Bu güvensizlikleri ben de hissettim Roxy. Başlangıçta çok normal.
Bunun bir yöntemi var mı? Kafam karma karışık.
Bazı harika insanlar sayesinde ben aştım. Mike ve Vanessa gibi.
Ve Kiko.
Beni evlat edinen ailem hep destekleyip yardımcı oldu. Kimse beni anlamadığı zaman onlar anladı. Moralim bozuk olduğunda bile kendimi iyi hissetmemi sağladılar. Onlar sayesinde bugünkü özgüvenime kavuştum.
Yani babama başımdan geçen her şeyi anlatmam ve peri olduğumu söylemem mi gerekiyor?
Evet, bence öyle.
Hayır, babamın hayatını alt üst edemem. Ayrıca büyücü tehdidi bitti. Artık kendi hayatıma dönmek istiyorum ben. Peri olmak çok sorumluluk gerektiriyor. Her zamanki gibi olmak istiyorum. Yani normal bir kız gibi.
Sen zaten normal bir kızsın. Sadece özel güçlerin var. Bu seni niye korkutuyor anlıyorum.
Göreceksin, sonunda alışacaksın. Bu arada seni eşsiz yapan güçlerin değil, kişiliğin tatlım.
Biz de seni bu yüzden seviyoruz. Bir de güzel saçların yüzünden.
Tamam, denerim. Gidip babamla konuşacağım. Ama biliyorum bu hiç kolay olmayacak kızlar.
Beyin gücüyle kaldırdığın şeyin büyüklüğü hiç önemli değil. Önemli olan ne kadar yararlı olduğu ve pozitif bir hedefinin olması.
Mükemmel Roxy.
<laughs>